Cruella. Estella yaşıtlarından bir hayli farklı bir çocukluk geçirmiş, küçücük yaşta annesini kaybetmiş, hayatta bir başına kalmıştır.
You care what an obstacle wants or feels, you're dead. If I'd cared about anyone or thing, I might have died.
You always tell me.
Tanıştığı iki arkadaşı ile adeta aile olmuş ve hırsızlık yaparak geçimlerini sağlamaktadırlar. Estella'nın asıl amacı ise ünlü bir moda tasarımcısı olmaktır. Dönemin en ünlü tasarımcısı Patronice'nin ekibinde çalışmaya başlar. Fakat bu başlangıç Estella'nın hikayesini değiştirecektir. Komedi suç kategorisindeki filmin başrolünde Emma Stone var. Performansı da süper. Hepimizin bildiği yüz bir Dalmaçyalı hikayesinin biraz revize edilmiş hali bu. Ki bence çok da iyi olmuş, güzel olmuş. Hikaye, oyunculuk, yönetim başlı başına çok başarılı. Benim filme puanım yedi nokta sekiz. İyi seyirler.